Günaydın. İyi pazarlar. Ee, yine bir pazar günü sizin için. <laughs> Şimdi e, Costco'dan çıktım şimdi. Şimdi aklıma şey geldi. E, Türk'ün Türkiye, Türk'ten başka dostu yoktur diye laf var ya. Nereden çıkmış bak bu laf. Şimdi e, hakikaten şimdi Costco'da biraz önce önümdeki aile olmasaydı benim bugün ne çekeceğime dair birkaç tane fikrim var ama böyle e, şey yapıyor yani havada uçuşuyor konular. E, nasıl toparlasam falan diye. E, onlar bana çok güzel bugünkü konuyu böyle altın tepside verdiler. Nasıl verdiler? Costco çok kalabalık. üç dört tane e, kuyruk böyle geliyor, bir kasada birleşiyor. Kanada'da arkadaşlar millet birbirine yer vermek için uğraşır. Yani buyurun siz geçin, yok yok siz geçin. Aa, olur mu size çocuk var falan. Böyle birbirine yol vermek için uğraşır. Ee, şimdi birisi var önde, görüyorum ve çocuğu ittiriyor böyle ayağıyla. Yani hani bir kişinin daha önüne geçsin. Bir kişinin daha önüne geçsin diye. Bilin bakalım hangi memleketten? <laughs> Biliyorum hemen aklınıza geldi. Çünkü biz bayılırız. Böyle kenarlardan, köşelerden, sanki hiç kimsenin böyle aklına o ermiyormuş o aklına gibi böyle kıyılardan, köşelerden geçip ya da daha kısa yollardan sanki en akıllı bizmişiz gibi böyle e, avantaj sağlamaya, durumlarda kendimize avantaj sağlamaya bayılırız ve bununla da övünürüz. Yani biz çok pratiğiz, çok akıllıyız. İşte emniyet şeridinden gidip, bence bunun ondan bir farkı yok. Yani emniyet şeridinden gidip beş araba öndekinin önüne geçmekten hiçbir farkı yok bana göre bunun. Yani böyle hani böyle minik minik ilerleye, ilerlemenin bizde bir terimi de vardır hatta. Böyle kıyım kıyım e, ilerleyip böyle onun önüne geçmeye çalışıyor. Çocuğu ittiriyor bir de. Hani çocuk önüne girince sonradan ben konuşmalarından anlıyorum e, Türk olduklarını. Şimdi kötü bir şey söylemiyorum. Ama nedense karşılaştığım bütün bu ve benzeri örneklerde yine bir Türk aileyle karşılaşıyorum. Ee, geçenlerde de şey duymuştum. Ay bunlar bütün gün domuz yiyorlar, pis pis elleriyle her tarafı elliyorlar. Ee, sen elleme çocuğum. Böyle Walmart'ta böyle bir böyle bir muhabbet e, döndü. Sonra şimdi o, o, o ayrı. Bu buradan aklıma şey geldi. Burada yine e, çok tatlı bir izleyicilerimden bir, yani sizlerden birisi e, aşağıya şey yazmıştı.
Ee, hani çocukların adaptasyonu nasıl oluyor? Oraya geldiğimiz zaman işte yetişkin iki tane kızım var. Ee, adaptasyon nasıl oluyor? Arkadaşlar adaptasyon onların adaptasyonu değil aslında. Adaptasyon bizim adaptasyonumuz. Şimdi ben Halloween'de mesela, Halloween bu hani Cadılar Bayramı'nda çıkıp şeker topluyor ya çocuklar böyle maskelerle falan, kıyafetlerle. Ben şunu duydum mesela. Hani orada normalde ev sahibi böyle bir poşet açar. Siz e, çocuklar elini, elini uzatır alır bir tane. Ondan sonra da e, teşekkür eder geri dön. İşte önce trick or treat diyor falan. E, git torbayı doldur gel diyor şimdi. Türkçe. Git torbayı eline bir torba veriyor. Git bu torbayı doldur gel falan. Yani e, bu, bunlar bunlar adaptasyon. Böyle adapte olamayız arkadaşlar biz. Yani böyle bu adaptasyon, yani bu mantığı bizim kafayı değiştirmemiz lazım önce. Şimdi ben e, neden biz neden bunlar acaba algıda seçicilik mi diyorum? Ama neden hep bunlar benim karşıma çıkıyor? Yani çocukların burada adapte olmasının temeli biziz. Yani sen şimdi çocuğu böyle arkadan arkadan ittirip üç kişinin önüne geçerek onun, onun ona çok büyük faydalar sağlayacağını, e, bak sen ne kadar akıllısın, üç kişinin önüne, sen eğer böyle bir mantıkla çocuğu yetiştirirsen eğer kaç yaşında olursa olsun, öbür ailede yani Kanadalı ailede bu çocuk şöyle yetişiyor. E, oğlum yol ver, kızım yol ver. Yani bırak onlar geçsinler. E, bıra- önemli değil. Yani biz burada e, e, çok büyük respect, birbirimize saygıyla yetişiyoruz, yetişiyoruz diyor. Yani bırak o öne geçsin diyor. Şimdi sonra bu çocuk yarın öbür gün bu çocukla sınıf arkadaşı. Beraber Costco'ya gidiyorlar. Şimdi seninki ne öğrenmiş? Seninki orada onun önüne geçmeyi öğrenmiş. Öbürü ne öğrenmiş? Yol vermeyi öğrenmiş. Sonra benim çocuğum buna neden adapte olamadı oluyor. Benim çocuğum ortama neden adapte olamadı diyor. Oluyor. Bundan dolayı adapte olamıyoruz biz. Çünkü biz kendi nasıl yetiştiysek orada o jungle'ın için, o, o yani İstanbul'un içinde ya da ne bileyim ben biz o İstanbul değil sadece tabii ki yani bir sürü bizim bir yetiştiğimiz bir aceleci, böyle pratik, ondan sonra işte her şeyi kolaydan halledelim, herkesten daha akıllı olmaya çalışalım falan öyle bir kültürle yetişiyoruz ya biz. Şimdi sen o kültürle buraya geldiğin zaman işte olmuyor. Yani çocuk senden zaten almadığı için onu, senden başka bir şey aldığı için buraya onun için adapte olamıyor. E burada da sapıtmak çok kolay. Şimdi bunu hiç unutmamamız lazım. Yani çocuk arada kaldığı zaman, topluma ayak uyduramadığı zaman, kendisi burada Öyle blend, bu karışmadığı zaman bu toplumun içine, burada sapıtmak çok kolay arkadaşlar. Bizde şey var Türk, Türkiye'de, bizim güzel bir şeyimiz var. Bizde bir görülmeyen bir ahlak duvarı var. Yani biz başkası ne der diye düşünürüz hep. Yani bizde bir şeyler, yani ne bileyim ben, kıyafetler, ondan sonra alışkanlıklar, işte gezmeler, tozmalar, işte erkek arkadaş, kız arkadaş, o gençler, genç yıllarda falan. Hep biz toplumun toplumun bir bireyi olduğumuzu, hep böyle bir, bir, bir görünmez duvar vardır bizim etrafımızda, bir görünmez kurallar bütünü vardır bizim etrafımızda. Burada öyle bir şey yok. Onun için çocukların burada sapıtması çok kolay. O yüzden çocuğun gerçekten ait hissetmesi lazım. Onun için de iyi adapte olması lazım. O adaptasyonu da biz sağlayacağız. Onlar kendi kendilerine sağlayamazlar. Yani o çocuğun ben şimdi nasıl, nasıl, yetiş, nasıl yetiştiğini düşünüyorum. Yani kötü bir şey söylemek istemiyorum. Mutlaka çok güzel şeyler de öğretiyorlardır ama bana göre üç kişinin önüne geçmek bir şey değil burada. Yani burada insanlar gerçekten çok hoşgörülü. Yani sizin de yani milletin kıyafetine karışmıyor. Ne bileyim ben. Ne kadar kısa bir şort giydiği, ne kadar açık bir şeyle dolaştığı, yani ne yediği, ne içtiği, evini ne kadar temiz tuttuğu tutmadığı, kaç tane köpek beslediği ki onun evinde beş tane köpek var. Ya sana ne? Sana ne? Yani bizi bu dedikoduyu, bu başkalarını, başkalarıyla uğraşmayı falan bırakmamız lazım. Baş, yani kendimiz işte beşer, şey medeniyet, yani medeniyetle buraya gelip o medeniyetin içinde bizim de medeni bir şekilde yaşamamız lazım. Yani ben mesela burada şunu biliyorum, yani hani hoşgörü dedim ya, tekerlekli sandalyede birine yol verdiğim zaman istiyorum, yani yol vermek istiyorum. Yani geçsin kasada mesela, eğer bekliyorsa kasada benden önce geçsin istiyorum. Ee, ya diyor ben zaten bütün gün oturuyorum diyor. Sen geç, ayaktasın sen diyor. İşin gençsin diyor. İşin gücün vardır diyor. Bana önüm, benim önüme geç diyor. Ben Türkiye'de yani şunu biliyorum ya, eğer yol vermezseniz pislikmişiz gibi bakarsınız suratınıza yani. Bana yol vermedi. Ben handicapliyim. Yani hoşgörü her yerde hoşgörü. Sadece bizim hoşgörümüz değil, onların da hoşgörüsü. Bu hoşgörü karşılıklı olan bir şey. Yani burada o adaptasyon sağlanmazsa siz çocuğunuzu iterseniz kalkarsınız insanların içinde. Geçen gün Ikea'da yine bir aile çocuğu oradan oraya vuruyor. Ya oradan oraya vurmuyor tabii de. Yani çocuk bir şey elliyor. Elleme onu. İşte şu çocuk şuraya dokunuyor. Dokunma ona. Her gördüğünü elliyorsun falan. Bir onlar bağırıyor yani Ikea'da. Bir onlar bağırıyor. Ya neden bağırıyorsun? Ya neden bağırıyorsun? Neden çocuğu itip kalkıyorsun? Sonra çocuklar, bu, bir de şey var arkadaşlar, bu kadar çocuk itip kalkınca çocuk da arsız oluyor yani. Yani bunlar yedi sekiz yaşında çocuklar bu sefer o kadar alışmış ki bağırılmasına, yani takmıyor.
Yani biz bir şekilde o, o alışkanlıklarla, o üç kişinin önüne geçmekle, o emniyet şeridinde iki araba öne geçmekle falan Türkiye'de, İstanbul'da, Türkiye'de yani o araya karışırsınız. Çünkü zaten toplum öyle ya. Yani arada siz kaynıyorsunuz zaten. Yani oradan çıkıyor, oraya giriyor falan filan. Zaten yani arbede var zaten. Burada karışamıyorsunuz. Burada böyle e, şey gibi ne derler, bir, bir laf vardır. Çok güzel bir laf vardır. Böyle o, o orada ortaya çıkıyorsunuz böyle. Yani balıklar yüzer böyle, hani ölü balıklar böyle ters döner de karınları pırıl pırıl parlar ya suyun üstünde. Yani siz böyle hop parıl parıl parlıyorsunuz toplumun içinde. Öyle da, öyle davranıldığı zaman. O yüzden adaptasyon mu? Bizim adaptasyonumuz. Çocukların burada ben Kaan'a şu anda ne öğretirsem Kaan onu taşıyacak. Kaan gelecek on iki on üç yaşına, arkadaşlarıyla beraber bir araya geldikleri zaman da işte ya onlardan biri olacak ya da bambaşka alışkanlıklarla büyümüş, onu bunu çekiştiren, onun bunu dedikodusunu yapan başka bir çocuk olacak. Yani adaptasyon diyorsak ilk önce bizim adaptasyonumuzdan bahsetmemiz gerekiyor burada. Yani milleti şeyi e, farkında olmamak, hiç kimseyi umursamamak, kendi kafamızda yaşamak, bundan bahsetmiyorum. Farkında olmazsak zaten olmaz, tehlikeleri de farkında olamayız o zaman. Her şey, bilakis her şeyi farkında olmamız lazım. Her şeyden haberimiz olması lazım. Yani bulunduğumuz ortamı yaşıyor olmamız lazım. Buradaki gibi yani. Burada hangi ortamda yaşıyorsanız, bugün Bulgaristan'da mı, Yunanistan'da mı, nereye göçmüş olursanız olun. Yani o ortamı yaşıyor olmanız lazım. Tehlikeleri farkında oluyor olmanız lazım. Çocukları ona göre korumanız, kollamanız, uyarmanız, yetiştirmeniz her neyse. O lazım. Farkında olmak başka bir şey ama kritize etmek, ondan sonra dedikodusunu yapmak, ee, işte çocukları böyle bir şekilde kendi kafamıza göre hani koruruz sanki bunları deyip böyle kendi alışkanlıklarımıza göre yetiştirmeye çalışmak, yani nasıl geldiysek burası bambaşka bir yer. Yani buranın e, buranın belirlemiş olduğu yazılmamış olan kurallara göre çocukların yetişmesi lazım. E, yani o bizim e, kısa yollarla sağlamaya çalıştığımız faydalar maalesef burada e, iyi gözle bakılmıyor. Buna iyi gözle bakılmıyor. Yani bu akıllılık değil, e, değil herkesin bizim kadar akıllı olduğunu düşünüyor olmamız lazım. Bu çok önemli bir konu. Bu hayatın her alanında geçerli. Bence e, herkesin bizim kadar, bizim aklımıza gelen şey herkesin aklına geliyor. E, o yüzden yani orada üç kişinin önüne geçmek e, hiçbir şey sağlamaz. Yani hiç kimseye hiçbir şey sağlamaz ama o çocuğa ileride e, bu hare-, sadece bu hareketten dolayı eminim ki e, birçok yerde bunun zararını, faydasını görmeyecek.
beş dakika kazanmış olabilirler bugün. E, ama ileride mutlaka e, zararını görecektir diyorum. Yani adaptasyonsa e, bizim adaptasyonumuz, onların değil. E, çünkü çocuklar bizden ne görüyorsa onu yapıyor. Bizim mutluluğumuz, bizim adaptasyonumuz, bizim bu kurallara göre o kural, kendi kurallarımızı biraz esneterek e, yaşamamız, e, yani burada mutlu olmak için herhalde en önemli kriterlerden bir tanesi. Evet. Şimdi böyle yani öyle bir çıktım ki Costco'dan. <laughs> Allah dedim yani bunu anlatmam lazım. Anlatacak kimse olmadığı için değil yani ben bunu anlatacağım. Arkadaşlarım arar anlatırım. Anlatacak kimse olmadığı için değil hayatımda, Allah'ıma çok şükür. <laughs> Ama yani bunu sizinle paylaşmam lazımdı. Çünkü birkaç tane de böyle yorum falan konu geldiği için, e, soru falan da geldiği için dedim ki bunun tam sırası. Bunu anlatmanın sırası. Evet. Ee, güzel bir gün olsun. İyi pazarlar olsun. Sağlıcakla kalın. Bye.